Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pazar günü ve hazırlanacağız. Evet arkadaşlar, hazırlanacağız. Yani günlük şeyim için hazırlanacağız. Yani şu an dışarı çıkma falan yok. Evet, ilk öncelikle ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? İlk öncelikle saçımızı açacağız arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir dakika hemen diyeceğim. Bir dakika. Evet. Tamam, ilk önce saçımızı yapacağız. İlk öncelikle saçımızı tabii ki de açacağız. Çünkü 3 gündür saçımız örük. Bence çok kıvırcık olacak. Şimdi hemen açıyorum. Ay. Açıyorum. Wow, çok tatlı olmuş. Ay, tamamen bir açayım arkadaşlar. Çong çong. Ya çok kıvırcık ama. Arkadaşlar bakın. Böyle kıvırcık olmuş. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir kıvırcıklaşmış. Evet, çok tatlı da olmuş. Ben bayıldım. Şu buklelere bakar mısınız? Şimdi şöyle iki at kuyruğu yapacağız arkadaşlar. Zaten bölünmüştü. Şöyle iki at kuyruğu yapacağız. Çok şirin olacak. Aynı tokaları kullanalım. Çünkü yani çok bozulmasını istemiyorum buklelerimin. O yüzden havada durmalı bence. Morning. 3 gündür böyle bukle olduğu için birazcık fazla buklelenmiş. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ay, yapıyoruz. Bu arada genellikle ben okula giderken de saçımı kendim yapıyorum. Şöyle. Böyle örüp falan kendim yapıyorum. Ay, arkadaşlar. Sabahın köründe okula gittiğimiz için arkadaşlar. Ay. Tabii. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçım çok tatlı oldu bence. Şimdi ne yapmalıyız? Arkadaşlar makyaj yapmayacağım. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsak ya? Kıyafet seçelim. Evet, kıyafet seçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafet seçeceğiz.
Şimdi kıyafet seçeceğiz. Bayağı dağınık dolabım biliyorum. Ay. Şimdi arkadaşlar. Şuralara bakmayalım. İç çamaşırımız var orada. Arkadaşlar ben güzel bir şey bulmayı planlıyorum. Bir elbise olabilir. Benim şeyim nerede ya? Dantelli eteğim olabilir. Arkadaşlar dantelli etek olabilir de dantelli eteğim nerede benim? Arkadaşlar benim dantelli eteğim nerede? Annem onu bir yerlere bir yerlere koyuyor arkadaşlar. Durun bir dakika. Arkadaşlar yine babamın maçlara. Şuradan şöyle ay. Bakalım. Genellikle buraya da koyuyoruz bazen de. İşte buraya bakıyorum. Şu an arıyorum. Yok. Dantel eteğimi nereye koydular? Arkadaşlar arayacağım. Sanki ev mağaza arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Annemin kıyafetleriyle dolu. Nerede ya? Benim dantelli eteğim nerede arkadaşlar? Annem nereye koydu yine? Annem nereye koydu? Şu hurçlara mı koydu acaba? Yukarıdaki. Anlamadım ki. Arkadaşlar hiç anlamadım şu an. Ya nerede o dantelli eteğim ya? Neyse tamam, dantelli eteğe gerek yok arkadaşlar. Bir dakika siz şöyle bir koymam gerek. Evet. Üstüme bir şey bulacağım. Bu ne ya? Bu çok anneme mi bu? Çok büyük de. <laughs> Benim zannettim. Arkadaşlar. Benim zannettim ya. Arkadaşlar çok uzun süre tutuyorum biliyorum. Bir şey aramak için. Limonlu üst mesela. Nerede o limonlu üstüm benim? Ay her şey kaybolmuş evde ya. Aa, bu mu? Bu mu dantelli etek? Dur. Yok değil. Annemin çok güzel dediği benim hiç beğenmediğim etekmiş o. Arkadaşlar. Ne giysek ya? Bu ne ya? Bu ne? Ha, ben bunu buraya koymuşum. Durun arkadaşlar, ben bir başka yere bakıyorum.
Çorap düşmüş. Arkadaşlar şöyle bir hırka buldum. Bu olabilir. Üstüme. Altıma kot pantolonumu giyeceğim. Bir dakika. Ay. Jiggle bang bang, jiggle bang bang bang. Abapuyala keçe domaki bang bang. Jiggle bang bang, jiggle bang bang bang. Şunlara bakmasak iyi olur arkadaşlar. Şöyle. Ne giysem? Ne giysem Allah'ım, ne giysem çıldırıyorum. Buraya yetmezmiş gibi burada da annemin kıyafetleri var arkadaşlar. Arkadaşlar ben şunu giymeyi planlıyorum. Dur. Durun. Siz bir durun. Evet, ben altımı da planladım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ben altımı da planladım. Şöyle bir kot. Böyle bir kot arkadaşlar. Arkadaşlar giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar giyindim. Ay. Gösteremiyorum. Şöyle çıkayım, öyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bir kombin oldu. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Şöyle saçlarımı da göstereyim. Böyle bir kombin oldu arkadaşlar. Bir de saçıma şu tokayı takmayı düşünüyorum. Ay. Arkadaşlar ben kombine bayıldım. Söz konusu bayıldım arkadaşlar. Size çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.